Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, patates salatası yapacağız. Yalnız bizim patates salatamız bugün farklı ve daha pratik bir pişirme tekniğiyle yapılacak. Ben şöyle yaklaşık bir kilo kadar patatesimi soydum. Normalde kabuklarıyla haşlarız ya, ben öyle yapmayacağım. Daha pratik, hemen şipşak hazır bir tarif olacak bu sizin için özellikle. Şu şekilde patateslerimi istediğim büyüklükte, yani çok büyük olmayacak, yemeklik şekilde küp şeklinde doğruyorum. Bütün patateslerimi bu şekilde doğradıktan sonra yaklaşık e, üzerini kaplayacak kadar bir su koyuyorum. Kısık ateşte yarım saat böyle haşlanacak bunlar. Ki sonra çıkartıp kabuğunu soyma zahmetiyle de uğraşmayacaksınız ve içerisine tuzu eklediğim için birazcık daha lezzetli oluyor bana göre patates salatası böyle, hem de daha pratik oluyor. Umarım ki sizler de beğenirsiniz. Sizler için de öyle olur. Bir deneyin bence. Denemeye değer bir tarif. Ben öyle yapıyorum çünkü her seferinde. Şimdi ben bu şekilde bütün patateslerimi doğrayıp tavamın içerisine, yani tenceremin içerisine alacağım hepsini. Şimdi ben aynı bu şekilde küp küp doğrayıp hepsini tenceremin içerisine aldım. Yaklaşık bir kilo kadar patatesim var gördüğünüz gibi. Şöyle suyumuzu alıyoruz direkt içerisine. Gördüğünüz gibi bu yeterli olacaktır. Zaten pişerken kendisi buharlaşacak. Çok az bir su kalacak. Onu da gerekirse süzebilirsiniz. Şimdi ben içerisine yaklaşık bir buçuk çay kaşığı kadar şöyle tuzumu alıyorum. Bir daha hiç tuz atmanıza neredeyse gerek bile kalmayacak bu tarifte. Çünkü tuzu içerisine tamamen aldığı için patatesler daha lezzetli oluyor. Şimdi ben bunu ocağımın e, orta, çok büyük olmayan bir gözüne alıp ilk başta kaynayana kadar e, orta veya yüksek ateşte, sonradan en kısık ayarını alıp kapağını şöyle şu şekilde yarım bırakıp biraz demlenerek pişmesini sağlayacağım. Şimdi ben bunu pişirmeye alıyorum. Sonra da iç malzemeleri hazırlamaya başlayacağız hep birlikte. Şimdi patateslerim haşlanırken ben bir taraftan da soğanlarımı gördüğünüz gibi ben içerisine sadece soğan ve maydanoz kullanmak istiyorum. Eğer isterseniz kara lahana kullanabilirsiniz, havuç rendeleyebilirsiniz ama dediğim gibi ben sadece bu ikisini tercih ediyorum ve baharatları tercih ediyorum. Şimdi soğanlarımı ortadan ikiye böldüm. iki adet orta boydan, biraz ufak da olabilir. Orta boyda, gözünüz nasıl görüyorsa artık, size göre nasılsa daha doğrusu.
Öyle ayarlayın. Ben şimdi soğanlarımı çok ufaltmayı sevmiyorum. Şöyle ince ince dilimler yaptıktan sonra biraz daha dişe gelmesini sevdiğim için şu şekilde yapıp sonra şöyle ufalıyorum. Aynen bu şekilde içerisine ufalayacağım. Ama çok içerisine kaybolmasını istemiyorum açıkçası. Diğer soğanlarımı da şöyle ince ince dilimler yapıyorum. Sonra ortadan ikiye böleceğiz tekrar. Aynen bu şekilde. Sonra da maydanozlarımızı alacağız. Patatesimiz bir tarafta haşlanıyor. Patatesimiz haşlandıktan sonra dediğim gibi eğer çok az bir suyu kalırsa, suyu kalmıyor normalde. Ağzı açık da pişirebilirsiniz suyun hiç kalmamasını istiyorsanız, ama kısık ateşte. Direkt içerisine alıp yağını, baharatlarını, limonunu ekleyip servis edebilirsiniz. Kornişon turşusu da olabilir patates e, içinde, salatalık turşusu eğer seviyorsanız. Çeşitlendirebilirsiniz ama ben bugün sade bir patates salatası tercih ediyorum. Şöyle bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Şimdi içerisine maydanozlarımı alacağım. Aynen bu şekilde. Yarım demetten az gördüğünüz gibi. Bu şekilde ince olacak şekilde maydanozlarımı da kıyıyorum. Tekrar üstünden geçelim. Çünkü maydanozların biraz ince olmasını istiyorum. Çok büyük kıyılmasını istemiyorum. Şöyle yaparak tekrar. Biliyorum patates salatasını herkes aşağı yukarı severek tüketiyor. Ki bu şekilde de inanın bence çok daha lezzetli oluyor. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra dediğim gibi sadece patatesleri beklemeye ve biraz e, soğuması değil de ılımasını beklemeye sıra gelecek. Ilık bir kıvamda olmasını istiyorum çünkü. Baharatları daha iyi alması için çok buz gibi olması güzel değil bence patatesler için. Orta, ne çok sıcak ne çok soğuk olacak şekilde patateslerimi beklemeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle geniş bir kasenin içerisine önce soğanlarımı, sonra maydanozlarımı doğradım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim şöyle biraz buharı hala üstünde ama soğuduğuna inanıyorum. Çünkü suyu çok az bir suyu vardı. Ne kadar diyeyim, bayağı dibindeydi. Ben de onu süzdüm. Daha azıcık daha görünüyor ama ona da çok dokunmadım. Şimdi bu patateslerim hazır gördüğünüz gibi. Zaten çok suyu kalmıyor. Kapağı açık pişirin siz de benim gibi. Yani çok kapağa ihtiyaç duymayacaksınız. Şimdi bu karışımın içerisine direkt patatesimizi alacağız. Şöyle şu şekilde bir dakika şöyle yapalım.
Yavaş yavaş şöyle kaşıkla da ekleyebilirsiniz. Ben dibinde azıcık daha su gördüğüm için, gerçi o çok su gibi bir şey değil ama biraz daha yoğunluğu oluyor patatesin. Şu şekilde. Hatta ben direkt şu şekilde alıyorum hemen. Patateslerimi aldım. Gördüğünüz gibi sıcak olunca birazcık daha baharatlar iyi e, içerisine emecek diyeyim yani patatesler. Şimdi yaklaşık silme bir çay kaşığı kadar karabiberimi şöyle üzerine ekliyorum. Karıştırmadan önce iyice. Nane olmazsa olmaz bence. Taze soğan da varsa kullanabilirsiniz. Dediğim gibi o sizin hayal gücünüze kalmış. Siyah lahana, mor lahana kullanabilirsiniz. Şöyle bir, e, bir buçuk çay kaşığı kadar da pul biber. İster acı ister karışık. Ama ben şu an oğlum da yesin diye biraz tatlı kullanıyorum. Tuzu ben hiç eklemeyeceğim. Çünkü patateslerim tuzla piştiği için hiç eklemeyeceğim. Gördüğünüz isteğe bağlı, ne kadar yağlı seviyorsanız biraz daha arttırabilirsiniz ama bir çay başı çay bardağından ben yaklaşık üçte biri, dörtte biri oranında buna yağ kullandım, zeytinyağı. Yarım limon suyu, büyük bir limondu benimki. Şöyle. Şöyle. Şimdi iyice karıştırıp yaklaşık bir yarım saat ben bunu servis tabağına aldıktan sonra dinlenmeye bırakacağım ki lezzeti iyice iç içe geçsin ve daha lezzetli olsun. Biraz dinlendikten sonra patates salatası daha lezzetli oluyor çünkü benim için. Şimdi ben bunu sunum tabağıma alacağım. Orada size sunumumu yapacağım. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi patates salatamız hazır ve çok güzel oldu. Dediğim gibi havuç rendeleyebilirsiniz. Ne istiyorsanız, seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz ama benim için bu yeterli bir salata oldu. Şimdi ben bunu sunum tabağıma alacağım. Bir de orada görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patates salatamız artık hazır. Bence çok güzel görünüyor. Dediğim gibi patatesleri kabuğunu soyup haşlamak, böyle doğrayarak haşlamak hem size zaman kazandıracak hem de daha lezzetli olmasını sağlayacak. Denemenizi öneririm. Eğer tuzu size biraz daha az geliyorsa, ben bu tuzu yeterli buluyorum ama az geliyorsa azıcık tuz ekleyebilirsiniz. Ama bence tuzlukla ekleyin. Çünkü biraz daha ıslak bir salata olacağı için bir tarafta tuz biraz daha e, topaklanma yapıp lezzeti bozabiliyor. Abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi şimdiden afiyet olsun.